Evet, yeni bir videoyla daha birlikteyiz. Umarım keyifler yerindedir. Android dünyasında olan biten bütün gelişmeleri sizlere an be an aktarmaya devam ediyorum. Bugün ofiste otururken çok garip bir olay oldu. Bir kargo geldi. Normalde böyle çok fazla e, alışveriş yapmam. Kargo geldi. Kutuyu bir açtım. POCO C altmış beş. POCO sessiz sedasız Türkiye'de yeni telefonunu satışa sunmuş arkadaşlar. Detaylara baktığım zaman fiyatı görünce bir şok oldum. Neden? Çünkü hem vergisiz dilimine giriyor hem de fiyatı yedi bin dokuz yüz doksan dokuz Türk Lirası. Şimdi bu fiyatı aklınızda tutun ve az sonra anlatacağım özelliklerle kıyasladığınız esnada gerçekten mutlu olabileceksiniz. Giriş segmenti bir telefon, kutudan çıkarmadan önce videoyu beğenmeyi ve yorum yazmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi sevgili Ümit abi şu anda yanımda. Tripod'la videoya girmiş abi, hoş geldin. Şimdi kutuyu görüyorsunuz dostlar. Kutu bu şekilde. Yine klasik e, POCO kutusu. Hemen şöyle bir kutudan çıkartayım. Bu arada şu detayı vermek istiyorum. Telefonun yurt dışı fiyatı yüz dolar veya yüz on dokuz dolar gibi bir fiyat olması lazım. İnanılmaz böyle ucuz bir rakam. Hemen şunu bir kutudan çıkardım. Ha, bu arada ben geldiği gibi kutudan çıkardım. Kurulumumu yaptım. Sizlere daha fazla bilgi vermek için. O yüzden sizlere böyle bir formaliteden kutu açılışı yapıyorum arkadaşlar. Kılıf çıkmıyor. Bunu göstermek istedim. Bak, kılıf çıkmıyor. Normalde kılıf çıkardı bütün Xiaomi POCO kutularından. Garanti belgemiz burada. Kullanım kılavuzu. Sim düttürgecimiz var. Bir kenara bırakıyorum. Kutudan bir adet on wattlık adaptör çıkıyor. Tip A girişli. Ancak telefonumuz on sekiz watt destekli. Telefon bu arada açık arkadaşlar. Kurulum yapmayacağız. Şimdi göstereceğim detayları. Şöyle bir de hiç açmamız aslında gerek bile yok ama bir ucu tip A, bir ucu tip C olan bir metrelik de bir kablomuz var. Kutudan başka bir şey çıkmıyor. Bak mesela burada ben bir şey bekliyordum. Bir hiçlik. <laughs> Olsun. Vallahi kutudan yine şarj adaptörü ve e, kablosunun çıkması güzel. Kılıf beklerdim. Onu da söylemiş olayım. Şimdi şunları bir kenara bırakayım. İşte POCO C altmış beş kanlı canlı karşınızda arkadaşlar. Kilit tuşunun üzerinde bir adet de parmak izi okuyucumuz var. Hemen test ediyorum. Açılmadı. Çünkü parmağımın yanıyla dokundum. Şu an tam ortasıyla dokunduğum için hızlı bir şekilde parmak izi okuyucum çalışıyor. Böyle milim algılamamazlık yapıyor ama genel olarak hızlı bir şekilde çalıştığını belirtmek istiyorum. Şimdi birkaç tane oyun yükledim. Oyun performans testine de baktım. P U B G Mobile'de kırk beş F P S alıyoruz arkadaşlar ve P U B G Mobile'deki akışkanlığımız gayet iyi. Bakın yedi bin dokuz yüz doksan dokuz lira. Artı siz bunu öğrenci vergi indirimi de eklediğiniz zaman çok çok uygun bir fiyata geliyor. Hemen şöyle Game Turbo'muz var mı ona bakmak istiyorum. Sanırım Game Turbo aktif değil. Her neyse buradan bir çıkalım arkadaşlar. Ekrana baktığınız zaman kocaman bir ekran görüyorsunuz. Çünkü bu ekran altı nokta yetmiş dört inç boyutunda ve doksan hertzlik tazeleme hızına sahip. Şöyle bir ekran kısmına geleceğim. Klasik M I U I arayüzü bu dostlar. Yenileme hızına geldim.
Ve bunu doksana aldım. Giriş segmenti bir telefonda bile bu politikayı benimsemesi e, POCO tarafının bence gayet başarılı bir yaklaşım olmuş. Bu arada ekranımızın maksimum parlaklığı altı yüz nite çıkıyor. Ben burada bin nitten fazlasını beklerdim çünkü gün ışığında e, ekranı görmek bir hayli zor olabilir arkadaşlar. Geçelim kamera tarafına. Hemen şöyle kameraya geldim. elli megapiksel değerinde ana kameramız var ve elli megapiksel modunu almak için en sağ tarafa geçmeniz gerekiyor ki yüksek çözünürlüğü bu mod ile birlikte yakalayın. Gece modumuz var. Portre modumuz var ve portrede burada dijital olarak bir diyafram e, dengesi ayarlayabiliyorsunuz. Yapay olarak arkayı daha flu yapıyor f bir sıfıra getirdiğiniz zaman. Fotoğrafta bir x ve iki x'i aslında tercih edebiliyorsunuz ve burada dijital zoom'umuz sadece on x'e kadar ulaşabiliyor. Video detaylarına baktığımız zaman hemen şöyle ön tarafa çevirelim. Sadece Full H D otuz F P S bir çekim tekniği var. Arka tarafta da öyle Full H D otuz altmış yok arkadaşlar. Hızlandırılmış çekimimiz var ve günün sonunda kamera özellikleri bu şekilde. Şimdi dilerseniz çekmiş olduğum fotoğraflara yakından bakalım. Ön kameranın video performansı ile birlikteyiz. Şu anda arkadaşlar sessiz bir odadayım. Bakın şunlar full yalıtım malzeme. Ee, hem mikrofon kalitesini bu şekilde değerlendirmiş olalım. Hem de burada mesela düşük bir ışık var. Bakın mesela kameranın şu anda ışığa geldiğim zaman ışık geçişlerini görüyorsunuz. Değişmeleri görüyorsunuz. Bunları sizlere anlatmakta fayda var. Şöyle ışığı tam karşımızdan aldığımız zaman da bu şekilde bir video kalitesiyle karşılaşıyorsunuz. Alihan kolay gelsin.
Teşekkür ederim.
Nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
İyiyim. Şu an test yapıyordum. Farkında mıydın?
Farkına vardım.
POCO C altmış beş.
Nasıl çekiyor?
Yani iyi şu anda. Güzel. Şimdi biraz sarsıntı testi yapalım mesela. Yürüyüş hızım bu şekilde arkadaşlar. Arka kamerada bu şekilde videolar çekebilmek mümkün. Hemen şöyle ofisin içerisinden bir ne yapalım? Şunu bir alalım. Netleme detayına bir bakalım. Şu an netledi. Hemen şöyle bir masaya geçiyorum. Netledi. Şuna geçtiğimiz zaman netleme hızı iyi. Şöyle yakın çekimler yaptığınız esnada. Pınar abla kolay gelsin. <laughs> Detaylar bu şekilde dostlar. Şöyle biraz daha yakın. Şu an netledi.
İyi, güzel. Ana kamera da bu şekildeydi. Bununla birlikte gelin biraz tasarıma bakalım çünkü köşeli bir tasarım var. Xiaomi'nin en yeni trend tasarım görünümü aslında bu telefona entegre edilmiş. Hiç de giriş segmenti gibi durmuyor. Premium hissiyatı biraz da olsa bizlere yaşatıyor arkadaşlar. Burada bir POCO yazımız var. Üst tarafta üç buçuk milimlik bir jack girişi var. Alt tarafta Type-C, mono hoparlör desteği, bir adet mikrofon. Sağ tarafı zaten biliyorsunuz güç butonu, ses açma ve sol tarafta arkadaşlar çift sim kartı takabileceğiniz, ayrıca depolama kısmında bir terabayt arttırabileceğiniz bir micro S D kart desteği de var. Telefonumuz sekiz nokta bir milim kalınlığında ve yüz doksan iki gramlıkta bir ağırlığa sahip dostlar. Ön tarafa baktığımız zaman Corning Gorilla Glass ile korunan bir ekran görebiliyoruz. Ekranda bu arada fabrika çıkışlı bir jelatin var mı diye baktım ama sanırım yok gibi. Bu arada ekranda bir adet damla çentiğimiz var. Ekran kasa oranına baktığımız zaman bence bu fiyat için kabul edilebilir. Hatta şöyle beyaz bir ekrana gireyim sizlerle birlikte. Bence gayet kabul edilebilir bir değer. Hemen buradan çıktığım zaman bu ekranın çözünürlüğünü sizlere söylüyorum. yedi yüz yirmiye bin altı yüz piksel çözünürlüğünde arkadaşlar. İşlemcimiz burada MediaTek Helio G seksen beş olarak bizleri karşılıyor. Cihazın içerisinde Android on üç var ve M I U I on dört ile birlikte kutudan çıkıyor ama hızlı bir şekilde de Android on dört güncellemesini alacağını düşünüyorum. Şimdi geçelim depolama kısmına. Siz bu cihazın dört gigabayt RAM, yüz yirmi sekiz gigabayt depolamalık versiyonu, depolamalık bu arada. <laughs> Depolamalı versiyonunu tercih edebilirsiniz. altı gigabayt RAM, yüz yirmi sekiz gigabayt depolama, bir de sekiz gigabayt RAM, iki yüz elli altı gigabaytlık modeli var arkadaşlar. Tabi bu seçenekler arasında fiyatlar da değişiyor, bilginiz olsun. Ayrıca depolama kısmında E M M C dediğimiz beş nokta bir versiyonu olan bir veri aktarım, e, depolama ünitesi bulunmakta. Bununla birlikte bence cihaz sekiz bin liraya göre gayet başarılı olmuş. Bakın tasarım konusunda kocaman bir ekranınız var. Dizi, film, her türlü video işlerinizi, günlük hayattaki işlerinizi, Instagram'da gezinme veya oyun oynama gibi detayları bu telefondan halledebilirsiniz. Olmasını istediğimiz şeyler var mıydı? Tabii ki de vardı. Ancak fiyat, dediğim gibi günün sonunda bu fiyat gerçekten çok uygun. Bu arada anlatmadığım detayları da hemen anlatayım. Bu telefonda bir jiroskop desteği yok arkadaşlar. N F C desteği var. Bluetooth beş nokta üçü destekliyor. Ayrıca bataryamız tam beş bin miliamper değerinde. Telefon hem bence ince, yani elde tutuş hissiyatı gayet iyi. Ağır bir telefon değil, ekranı büyük ve işlemcisi bu fiyat için oldukça yeterli diyebilirim arkadaşlar. Bununla birlikte aslında cihazda bir üç buçuk milimlik jack girişi var. Kablolu müzik, oyun deneyimini sevenler bir hayli fazla. Giriş segment telefonlarda bunu epey bir görüyoruz. Burada da olması iyi olmuş. Ekran kasa oranından bahsetmedim. Ekran kasa oranı yüzde seksen üç nokta yedi arkadaşlar. Bu da bu fiyat için gayet yeterli. Ve son olarak sanal RAM desteğinin de bu telefonda olduğunu belirtmek istiyorum. Hemen şöyle bir uygulamalar arasında gezineyim. Siz de buradaki akışkanlığı görebilin. sekiz gigabayt daha ekstra bir RAM bu telefona buradan ekleyebiliyorsunuz. Şöyle kontrol panelini de sizlere göstereyim.
Biraz telefonda şöyle gezindik mi? Aramalar kısmına girdiğimiz zaman böyle. Tabii biraz kasma, donma çok minimal düzeyde var ama dediğim gibi günün sonunda fiyat her şeyi belirleyen unsur arkadaşlar. Evet, günün sonuna geldiğimiz zaman POCO C altmış beşi kutusundan çıkartıp teknik özelliklerine yakından baktık. Bence gerçekten bu fiyata göre çok başarılı bir model olmuş. Türkiye'de de çok fazla satacağını düşünüyorum. Çünkü insanlar haliyle e, oyun oynayamayabiliyorlar. Telefona çok fazla vakit geçirmeyebiliyorlar. E, çoğu insan iş telefonu olarak kullanabiliyor, ikinci telefon olarak kullanabiliyor. Yani kısacası çok fazla insan giriş segmenti uygun telefonlar tercih ediyor. POCO C altmış beş de işte böyle bir model arkadaşlar. Bakalım neler olacak. E artık bir beğeninizi de alırım arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.